Atım kara, ben kara.
Evet.
Dolaşmayın oğlum.
O ne lan?
Yo, bro. What you looking at, dog?
Hey, bro. Don't worry about it, bro. Take care of take care.
Yapma. Yapma.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Allah Allah.
Băgat ăștia chipsuri cu Messi. Am băgat chipsuri cu Messi. Cu Messi.
Al, bu da koşuyor. Yarrak var, koş amına koyayım. Eti alan koşuyor. Yağı alan koşuyor. Ekmek.
Allah.
Fuck is that? The fuck?
Welcome to Jurassic Park.
Finally, some action!
Depois de limpo, parece que ele se revoltou.
<laughs> Allah Allah.
Abla söndürsene balığı artık.
Nessa hora, ela não sabia se ficava.
Bilmiyordum.
Com medo da tia Cotinha ou se ria de desespero claro?
Look at that skin.
Ne yaptı? Ev yapımı kömür mü yaptın götleren? O neymiş öyle ya? Oh siktir. Çok güzel. Bu bundan lazım bana ya.
Su mu sıkıyor?
<laughs> Tükürüyor lama işte.
İbret alem olsun. Nasıl oluyormuş lan? Piç!
Nasıl ya?
Ouais, alors là, on fait du camping avec Kéliane. Euh, tranquille.
Lan o nereye gitti?
Korkunç bir şey öğrendim.
Ben kaçırdım ya.
Teleport oldu adam.
Korkunç bir şey öğrendim. Kelle paçanın gerçekten kelleden yapıldığı için adı kelle paçaymış.
Allah Allah. Hayır, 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 hayır. Hayır, bunu bak bunu kaldıramayız. Bunu kabul edemeyiz lütfen.
Arkada da kurtlar var. Müziği var, çok iyi. Nasıl?
Erkeklerin bile giymek istediği o eteği buldum.
Nasıl oldu kanka?
Yani kanka güzel de sanki küçük gibi. Bir beden büyüğü varsa daha güzel olur.
Tam doğru diyorsun, bu taşyamı da belliydi.
Ya bu tam bu tam o gün palalık bir hareket ya tam ya.
Yapma.
Ben bu kadar iyi yapamam ama.
Ya
Allah.
Bu da tam benlik bir hareket ya.
tamam abi.
Gözləyənin gözünü sikeyim. Gözləyənin gözünü sikeyim. Gözləyənin gözünü sikeyim. Gözləyənin gözünü sikeyim.
Sinir bozucu bir noktaya gidiyor.
Transformers'a dönüştü götleren, bu neymiş?
Yeter gülme amına.
Sonra aynen aynen.
Vites değiştiriyor ya.
Gel gel. Video yok yok.
Bir buçuk su, şeker.
Su bardağı.
Bu tuvaletlerin hali ne amına koyayım. Aç lan kapıyı.
My day job, I actually work with people with special needs. Thank you, yeah.
Abi yapmasam mı?
I work in construction.
Çok iyi.
Sardı ya. Oo. altmış bir. Güzel.
Bu Karate Kid mi amına koyayım? Yayınlanmayan bölümler mi? Ne bu ya? Vay.
Bir de istikrarlı bir şekilde hiç bozmuyorlar ha.
Aynen. Şahin'im hoş geldin. Nerelerdesin lan sen? Oğlum eleman harbi altı kilo falan ya.
Doğru olan.
He loves it. Just me and him.
İyi yapmışsın Şahin'im.
Like, what is that?
How's it looking?
Bana da bundan alır mısınız ya?
What's this?
No, leave me alone.
And I beg to see you dance just one more time.
Sen say you o say you ever time. At on my Nasıl you you make me make me make me one.
Bu biz değil mi ama ya sanki?
Gel.
Don't stop Nazım.
Ananın.
Kim ya bu saatte? Allah. Şuradan devam ederim ben.
Allah Allah.
Bir de. Yap bakayım bir daha.
Isıracak, alacak bacağını şimdi.
Ver röportaj ver hadi.
Ne röportajı vereceğim ya? Kimden bahsediyoruz?
Sen, senden bahsediyor. Herkesin diyor iyi diyor geçimi. Bir tek benimki kötü diyor.
Şimdi ağzımı açarsam konuşurum. En iyi konuşmuyor. En iyisi konuşmuyor.
Niye korkuyoruz abi bu kadar korkuyoruz?
Ne korkacağım ya? Tayyip'in anasını avradı.
Aman! Aman! Elim ayağıma dolandı.
Hoş geldin.
Ulan sardı ya.
Lan ne yapıyorsun, öyle değil.
Allah! Bu nasıl bir cep oğlum?
Neymiş ya? Bayağı iyiymiş lan o.
Yo soy Iron Man.
Vay aman. Bu neydi? İlk filmde şeyde yaptığı büyük robot.
Mağarada.
Mağarada yaptığı büyük.
Hocam, Peki bu kask statüsüne giriyor mu ya?
Aynen. Aynen, sen bir Yunuslar çevirince de ben evde yaptım de bunu.
Abi ne oluyor amına koyayım?
Bu neymiş lan?
Bu kadar otuz bir kim çekecek?
Oğlum iki saattir şu kuşu uçurmaya çalışıyorum.
Oğlum.
Allah Allah. Allah Allah.
Şöyle uçar mı acaba? Uç artık. Lan git artık.
Heh. Hayır.
Ana.
Oğlum. Aa.
Allah.
Oğlum o nasıl o kadar parçalandı lan?
Three, two, one.
Ne yapıyorsun oğlum? O neymiş?
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Ders çalışıyorduk hocam.
Çık dışarı.
Notları vermiştim. Notlara bakıyorduk hocam.
Çık.
Şey...
Çık çocuğum çık.
Hocam aa!
Lan mangal mı yaktınız götlerenler, o nasıl duman?
The door is Mars.
Beklemeye almış kendini köpek ya.
Anestezide ama ya.
Made a TikTok and you're so excited to post it and then no one likes it.
Allah Allah.
Same.
Ekranı mecbur kapattım.
Ay yeni düştü bende ya.
Abiler az da dalga geçerlerse üzüleceğim.
Gülme gülme. Konuş artık. Dengesi bozuldu. Çıktı mı çıkmadı mı? Heh tamam. <laughs> Kafam döndü benim. Ananı sikeyim, <laughs> aklım çıktı.